Arkadaşlar merhabalar. Şu anki inceleme konumuz Erbos hissesi. Erbos hissesini soran takipçilerim de var. Özellikle Borsacı Dede de çok önerdiği hisselerden biriymiş. Şimdi ben yaptığım analizlerde arkadaşlar, şimdi sadece teknik analizler, bazen temel analizlere de bakıyorum. Şimdi diyorum ki ya Borsacı Dede bugün de hatalı bir seçim yapsın. Ben de bu hatalı diyebileyim diye istiyorum ama maalesef diyemiyorum arkadaşlar. Gerçekten yaptığı seçimler çok harika. Çok güzel. Hocam biz niye zarar ediyoruz? Biz niye, nerede yanlış yapıyoruz? Arkadaşlar sizin yaptığınız yanlışı söyleyeyim mi? Çok basit. Çünkü o biraz daha kaba konuşuyor. Borsa Türkiye gibi yerde diyor, borsa varken diyor para kaybeden aptaldır falan diyor. Öyle ifadeler. Ben onu çok doğru bulmuyorum da. Yani tecrübesiz diyeyim arkadaşlar. Başka bir şey diyemiyorum. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Sizin kaybetme nedeniniz birkaç sebebi var. Bunlardan bir tanesi maalesef ki pazarda domates seçerken gösterdiğiniz hassasiyeti hisse seçerken, alın terinizi bağladığınız hisseleri seçerken, paranızı bağladığınız hisseleri seçerken göstermiyorsunuz. Olay bu. Birinci kaybınız bu. İkinci kaybınız da şimdi doğru hisseyi seçtiniz. Belirlediniz, gerçekten seçtiğiniz hisse güzel bir hisse, doğru bir hisse. Ancak bu sefer de bakıyorsunuz ki arkadaşlar, örneğin mesela bu örnekte olduğu gibi hisse ne yapmış? Son aylarda ya da son yılda, son 6 ayda, son bir yılda çok aşırı derecede yükselmiş. 10'a, 15'e, 20'ye katlamış ve artık düzeltmesi gelmiş hissenin. %30, %40, belki duruma göre %50, %60 kaybettirecek. Yani düzeltme yapacak. Orada bir miktar dinlendikten sonra tekrar yoluna devam edecek. Ama siz ne yapıyorsunuz? Alırken de aceleci davrandığınız için seçtiğiniz hisse doğru bir hisse olsa orada düzeltmeyi yakalıyorsunuz. Tekrardan moraliniz bozuluyor, psikolojiniz bozuluyor. Ya ben ne yapıyorum? Nasıl yer, başkaları para kazanırken ben niye kaybediyorum? Çünkü seçtiğim hisse de doğru bir hisse ama gene kaybettim. Ya ben alıyorum, hisse düşüyor. Böyle bir şey olamaz. Bende talihsizlik var. Ben bu işi bilmiyorum falan. Yani psikolojik olarak da sizin yıpranmanıza neden oluyor. İşte bunun sebebi de arkadaşlar, seçtiğiniz hisse doğru bile olsa alım yerinizin yanlış olması. Alırken aceleci davranmanız. Çünkü hisse de hala düzelteceği noktaları var. Aşağı geleceği yeri var. Bunu beklememeniz arkadaşlar. Ama o hisse gerçi ondan sonra tekrardan yoluna devam edecek güzel hedefleri var ama sizde o psikolojik etki yıpratıyor. Olay budur. Bunlara dikkat ederseniz arkadaşlar göreceksiniz ki siz de kazanıyorsunuz ve kazanacaksınız. Ya olay budur. Dikkatli olmak lazım. Çok basit aslında. Borsada para kazanmanın yolu çok basit ama öncelikle doğru şirketle başlıyor arkadaşlar. Her şirket doğru değil. Hocam peki kötü olan şirketlerde, yani aslında yatırım için pek uygun değil de alsat için uygun olan şirketler var. Çünkü yatırım diyemeyeceğim arkadaşlar. 10 yıl önceki bir hisse, bir şirket Piyasa değeri, hisse değeri 10 yıl önceki fiyatına tekrar geliyorsa o hisse benim için yatırım amaçlı değil, alsat hissesidir arkadaşlar. Ya da aşağı doğru geliyorsa kanala bakıyorum ben görmedim, değişik hareketler var bazı hisselerde ya direkt aşağı geliyor, eğim aşağı. Yani benim için uygun değil arkadaşlar. Bu nedir? Alsat hissesidir. Dip noktalardan hisseyi temin ettiğin zaman yukarı noktalarda satmaktır. Başka bir şey değildir. Yatırım amaçlı değildir. Kısa vadeli düşünebileceğin, yani uzun vadeli yatırım yapmayacağın ya da orta vadeli yatırım yapacağın hisselerdir. Gerçi ben burada alsat tavsiyesi vermiyorum. Tamamen tercih size aittir arkadaşlar ama gördüğüm, yani paylaşmak istediğim ya da hatalı gördüğüm noktaları sizinle, daha doğrusu sizden gelen mesajlar doğrultusunda hatalı gördüğüm noktaları sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi Erbos hissesiyle ilgili de arkadaşlar, şimdi borsacı dediği hani tabiri caizse rezil edin diyorum ama yok yani arkadaşlar gerçekten güzel seçim yapıyor. Yani seçtikleri hisseler gayet güzel, gayet yerinde. Yani o kadar hisse içinde seçebiliyor da siz niye seçemiyorsunuz? Bilmiyorum arkadaşlar, bilemiyorum işte dediğim gibi. Belki bunlardan olabilir. Hisse seçim yaparken kulaktan duyma ifadelerle, kulaktan duyma sözlerle belki seçim yapıyorsunuzdur. Ya da doğru hisse bile almış olsanız alım yeriniz yanlıştır. Biraz aceleci davranmışsınızdır. Olay budur, başka bir şey değildir. Biraz da sabır olayı da eksik olunca kayıp yaşanabiliyor arkadaşlar. Moraliniz de bozulabiliyor. Arkadaşlar bakın, aslında bu hisse size çok fazla yükseliyor gibi gelmeyebilir. Ancak şunu söyleyeyim, bakın. Hatta hissede doğru rakamları da verebilirim ama hisseyi arkadaşlar bakın 12 yılda sadece bu kanalda 77 kat, 78, 80 kata kadar yükseltmişler. Şimdi büyüttüğüm zaman kesin rakamları verin de bu yaklaşık hatalı rakamlar olabilir arkadaşlar. 80 kat. Peki tepe noktasını baz aldığımız zaman 228 kata kadar yükseltmişler arkadaşlar. Hisseyi 278 kata kadar yükseltmişler. Peki yukarı noktaları baz aldığımız zaman 2003 kat, 2033 kat, 2033 kat, 2033 kat arkadaşlar. Tepe noktalar geldiği zaman hissenin yükseltilme potansiyeli, yani buradan alanlar için, bekleyenler için paralarını 2033 kat, 2000 kattan fazla bir potansiyelle para kazandırmış oluyor. Tabi bu arada hissenin verdiği temettüler, bedelsizleri hiç saymıyorum. Onların yeri bile yok. Onları hesaplarsanız o para iki katına da çıkar. Yani 2000 değil de 3000 kat olur, 4000 kat olur. Yani akıl almaz muazzam rakamlar elde ediliyor arkadaşlar. Yani para kazanılıyor ama siz işte bir seçimleriniz yanlış oluyor. İki, sabır yeterli değil. Hocam diyor benim için uzun vade 1-2 yıldır, 6 aydır, 7 aydır. Ya arkadaşlar doğrudur da sen de o kadarlık para kazanırsın. Bu 2000 kat kazanmasın da 2 yılda ne yaparsın? 3'e katlarsın, 5'e katlarsın. Öbür tarafta adam 70'e katlıyor, 180'e katlıyor, 200'e katlıyor. Olay budur.
Yani sabrın ölçüsünde para kazanırsın. Doğru hisseyi seçmiş olsan bile. Sizin yaptığınız temel hatalar bunlar arkadaşlar. Şimdi erbos hissesi için dediğim gibi çok güzel hisse, iyi seçim yapmış, tebrik ederim. Şişkin hisse değil, hala çok şişkin hisse değil, hala yapacağı yeri var. Şu an hisse artık bu 12 yıllık kanalı bırakmış, demiş artık yeni bir kanala girmem lazım. Hızlı yükseliş yapacağım kanala girmem lazım demiş ve o kanala girmiş. Ancak hissede şu an için baktığım zaman sanki birazcık düzeltme yapacak gibi, aşağılara gelecek gibi. Şu kanal var ya arkadaşlar. Şu kanallardaki destek noktalarını test edebilecek gibi. Hocam çok aşağı gelebilir mi? En kötü şartlarda gelir ise eğer, çünkü kanalın dibini artık getirmezler bu hisseyi arkadaşlar. Kanalın şu limit noktalarına belki değdirirlerse, o da belki diyorum. Belki o da arkadaşlar. Getirirlerse ya da orta kısımlara getirirlerse ancak o kadar. Çünkü ortadaki destek ve dirençleri çizmedim. Ben ana hatlarını çizdim arkadaşlar. Bu hissedeki ana hatları çizdim. Şu aradaki destekleri, aradaki hisseye direnç olacak noktaları çizmedim işin gerçeği. Sadece genel resmi görmeniz için çizdim. Hisse arkadaşlar şu andaki bulunduğu konumu dahi baz alsanız yaklaşık olarak 8,5 kat yükselme potansiyeli var. Yani 140'lı rakamları baz alıyorum arkadaşlar. Bakın bu rakamlarda. Peki aşağı gelirse, hani düzeltme yaparsa ise ne olur? Yaklaşık olarak 18-19 katlık bir potansiyeli hala var. Peki arkadaşlar hisseyi son bir yılda ne kadar yükseltmişler? Hisseyi son bir yılda 9 kattan fazla yükseltmişler arkadaşlar. Son bir yılda. Yani para var aslında arkadaşlar. Siz doğru hisse seçim yaparsanız para, çok fazla para var da. İşte ya hatanız bu arkadaşlar. Başka hatanız yok. Yoksa siz de yaparsınız illaki de. İşte aceleci olmanız, hisse seçiminde çok fazla dikkat etmemeniz, olay bu. Başka bir şey değil. Yani kötü hisselerde de para kazanırsınız ama bu tarz hisseler daha güzel primlenir arkadaşlar. Kötü hisseler alsat hissesidir. Bu tarz hisseler de yatırım, uzun vade yatırım dediğimiz hisseler de bu tarz hisselerdir. Böyle pişman etmez arkadaşlar bu tarz hisseler. Evet, yani portföyünüzde böyle çeşitlilik yapabilirsiniz. Yani kısa vadeli hisseler de olabilir, uzun vadeli hisseler de olabilir. Uzun vadeli hisselere çok fazla bakmak istemiyorsunuz. Ayrı bir aracı kurumla yaparsınız. Orada bırakırsınız, hiç ilgilenmezsiniz bile, bakmazsınız bile. Şimdi bu hissede ben ara dirençleri, ara destekleri falan çizmedim arkadaşlar. Onları da çizeyim ya. Onlardan da birkaç tanesini çizeyim. Çünkü hissenin takılacağı yerler var. Bir tanesi burası. Şöyle yapalım. Şu nokta arkadaşlar, evet. Bir tanesi burası. <clears throat> Zaten buraya takılmış, aşağı gelmiş. Aşağı gelirse tekrardan bu destek olarak, bu noktalar destek olarak çalışacaktır arkadaşlar. Arada da bir tane var. Onu da çizelim. Ondan sonra teknik analizi tamamlayalım. Yani güzel bir hisse arkadaşlar. Yani gerçekten seçtiği hisseyi tebrik ederim. Güzel seçiyor. Yani güzelse güzeldir arkadaşlar. Güzele kötü diyemem ki ben.
Evet, şuradan arkadaşlar. Şuraları birazcık düzeltirsek olur. İnşallah siz de kazanırsınız arkadaşlar. Siz de kazanırsınız. Daha fazla kazanırsınız. İşte dediğim hataları yapmazsanız kazandığınızı göreceksiniz. Kazanmanın yolu zaten arkadaşlar kaybetmemeye oynamaktır. Siz kaybetmemeye oynarsanız kazandığınızı zaten kendinizi göreceksiniz. Olay bu. Başka bir şey değil. Destek noktası olarak burada çalışır arkadaşlar ya. Şu nokta çalışacaktır, evet. Evet arkadaşlar, bunu da çizdik. Birkaç tane desteğini çizdik. Şimdi bu hissede şu an için ben bir miktar düzeltme bekliyorum. Yaparsa bir miktar düzeltme yapar. Ondan sonra yoluna devam ederse eder. Şöyle büyütelim birazcık daha. Hisse böyle. Şu anda girildiği kanal aralığı burası arkadaşlar. Bu kanalda hareket edecektir. Aşağı yukarı hareketler olacaktır. Kısa vadeli değil arkadaşlar. Kısa vadeli değil. Uzun vadeli beklerseniz. Hissenin aşağıda neyi var? Eğer aşağı getirilirse yaklaşık olarak %22 aşağıda bir destek noktası var. 110'u var. 110'un kırılması halinde ne var? Aşağıda ikinci destek noktası 69. Yukarıda ne var? Yukarıda direnç olarak karşılaşacağı nokta 153. 153'ün kırılması halinde ise bir sonraki direnç noktası 219, 220 diyebiliriz arkadaşlar oraya. 220. Bunları da yazalım. Yukarıdaki hedefleri neydi? 153'ü vardı. 153'ün kırılması halinde 220'si var. Aşağıda neyi vardı? Aşağıda 110 ve 69 var. Bu hisse için söyleyeceklerim bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Farklı bir analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.